Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Mesud'a radıyallahu anh bana Kur'an oku buyurmuştu. O da ya Resulallah, Kur'an sana indirilmişken sana mı Kur'an okuyayım demişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Mesud'a onu başkasından dinlemeyi de severim buyurmuştu. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh Nisa suresini okumaya başlamış ve ne zaman ki şu ayet-i kerimeye gelmişti. Bismillah. فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ اُمَّةٍ بِشَهِيدٍ. Habibim her ümmetten bir şahit getirdiğimizde ve ci'nâ bike alâ hâulâi şehîdâ. Seni de onlar üzerine şahit tuttuğumuzda onların halleri nice olacak. Rahmet Peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şimdilik yeter buyurmuştu Abdullah İbni Mesud'a. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh gözlerini kaldırıp Resulullah'a baktığında Resulullah'ın, Habibullah'ın mübarek gözyaşlarının sakallarına dökülür, boşalır vaziyette olduğunu gördü. Resulullah neden ağlıyordu? Ümmetinin üzerine şahitlik edeceğine, ümmetinin işledikleri salih amellere şahitlik yapacağı gibi ümmetinin işledikleri günahlara, ümmetinin namazsızlarına, ümmetinin Kur'ansızlarına, ümmetinin içki içenlerine, ümmetinin zinakarlarına, zalimlerine, asilerine nasıl şahitlik edecekti? Ona ağlıyordu rahmet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ. Elbette muhakkak ki içinizden size çok kıymetli bir peygamber geldi. İzzetli, kıymetli. Azizun aleyhi ma anittum. Sizin sıkıntıya düşmeniz, sıkıntıya uğramanız, darlığa, zorluğa, derde, kedere düşmeniz ona çok ağır gelir. Harisun, size çok düşkündür. Üzerinize çok titriyor. Bil müminine raufur rahim. Müminlere karşı çok merhametlidir. Çok şefkatlidir o. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir o. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ اِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. Habibim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, neredeyse sen kendini helak edeceksin, harap edeceksin onların peşlerine iman etmiyorlar diye, anlamıyorlar, kavramıyorlar diye senin sözlerini, Allah'ın buyruklarını, emirlerini anlayamadılar, kavrayamadılar diye, namazın en büyük ibadet olduğunu, ahirette namazla kurtuluşun olduğunu, namazsız kurtuluşun zor olduğunu, içkilerin, zinaların, haramların cehenneme girmeye sebep olacağını anlayamadılar, kavrayamadılar. Onlar kendilerini düşünmüyorlar, kendilerine üzülmüyorlar, ehline acımıyorlar. Ama sen onlara onlardan çok acıyorsun. Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, kendini parçalıyorsun, helak ediyorsun.
En-nebiyyü evlâ bil müminîne min enfusihim. O Nebi Zişan müminlere daha yakındır, çok düşünür, sıkıntıya, darlığa, zorluğa düşmemesi hususunda onlara çok yakındır. En yakın odur. Kendilerine müminlerin birbirine olan yakınlığından, müminlerin kendilerine olan yakınlığından, ana babanın çocuğuna olan yakınlığından, evlatların ana babasına olan yakınlığından, düşkünlüğünden daha düşkündür, daha yakındır o Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, madem böyle kıymetli bir peygamberin ümmetiyiz, bizleri bu kadar düşünen, bizlere bu kadar titreyen, bizlere bu kadar yakın, kıymetli bir peygamberin kıymetli ümmetiyiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlerden haberdar kardeşlerim. Ravza-i Mutahharasında bizlerden haber gidiyor. İyi kötü haberler gidiyor. Amellerimizden, her halimizden haberdar. Bizlerden güzel haberler gitsin de Resulullah'ı sevindirelim. Ahirette peygamberlerle salavatullahi aleyhi ecmaîn, peygamberimizle sallallahu aleyhi ve sellem, ehli beytiyle, ashabıyla rıdvanullahi teala aleyhi ecmaîn beraber olmak istemiyor muyuz? Ümmeti Muhammed'le hep beraber Havz-ı Kevser'de onlarla buluşmak istemiyor muyuz? Allah'ımızın cemalini seyretmek istemiyor muyuz kardeşlerim? İmanımızı muhafaza edelim. Resulullah'ın ve ashabının yolundan, ehl-i sünnet vel cemaatten ayrılmayalım. Namazlarımızı muhafaza edelim. Kur'an'ımızı okuyalım ve bu dünyadan selametle göçelim kardeşlerim.